Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle çok güzel bir tavuk but yemeği hazırlayacağız. Ben hemen tavuklarımı şu şekilde küçük izler oluşturuyorum. Arkalarına da yine aynı şekilde. Ben bunun için 6 tane tavuk budu kullanıyorum. Biz çok kalabalık değiliz. Ve sonra patateslerimi yuvarlak şekilde ve videoda gördüğünüz kalınlıkta doğruyorum. Patateslerimin şu kısımlarını kullanamayacağım düz durmadıkları için. Bunları tepsime alıyorum. Daha sonra kürdanlarımı düz olan patateslerimin üzerine üçer tane kürdan yerleştiriyorum. Bu şekilde. Bütün patateslerimi bu şekilde hazırlayacağım. 6 tane kürdanlı patatesimi hazırladım. Geri kalan patateslerimi de tepsimin içerisine aldım. Şimdi sosu için bir tatlı kaşığı bal kullanıyorum. Tavuklarımı da marinasyon için tabağıma alıyorum. Ve üzerlerine bir tatlı kaşığı balı alıyorum. Sonrasında karabiber, köfte harcı, tuz, kimyon ve toz kırmızı biber kullanıyorum. Güzelce harmanlayıp tavuklarımı marine edeceğim. Ve üzerine toplamda 2 yemek kaşığı olacak kadar da zeytinyağı gezdiriyorum. Ve güzelce marine ediyorum. Tavuklarımı güzelce sosladım. Ve şimdi onları yerleştiriyorum. Kemiklerden dolayı girmeyebilir. Evet, hazır. Yemeğim pişti gördüğünüz gibi.
Patatesi de gayet güzel şekilde pişti. Kanalıma abone olmayı, çok güzel ve tam tutan tariflerde benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.